Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Ee, bu haftaki konumuz aracımızın genel bakımları üzerine olacak. Ee, benim de aracımın bakım zamanı gelmişti. Ben de aracıma motor yağı, yağ filtresi ve hava filtresi aldım. Bugün sizlere bu parçaları kısaca göstermek ve özellikle motor yağı hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ee, merhaba tekrar. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle motor yağından bahsetmek istiyorum. Neden e, böyle bir motor yağı tercih ettim? E, tam sentetik yağlar motoru daha iyi korur. Öncelikle bunu herkesin bir bilmesini istiyorum. E, daha uzun ömürlüdür. Mesela piyasada on kırk yağların çoğu yarı sentetiktir. Ama beş kırk genelde tam sentetik olur. Bu sayede motor soğukta daha kolay çalışır, sıcakta da daha iyi korunur. Şimdi arkadaşlar bir kere kafa karışmaması açısından bu sentetik, yarı sentetik, tam sentetik nedir? E, ben bunlardan bir kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü e, bizim yağımızda bakın arkadaşlar şurada da e, görüleceği üzere full sentetik yazıyor. Şimdi bu açılım nedir? Öncelikle bunu bilelim. Bir bundan bahsedeyim, sonra konumuza tekrar geri döneyim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mineral, yarı sentetik, tam sentetik e, yağlar nedir? Bunlardan kısa kısa bahsedeyim ki arkadaşlar e, neden böyle bir yağ seçtiğimi e, herkes daha iyi anlayabilsin. Çünkü e, gene e, Peugeot gruplarında olsun veya kendi e, kanalımın içerisine gelen bir takım sorular olsun, e, şu yönde çok oluyor. E, hangi motor yağını e, tercih etmeliyim? Hangi motor yağı bizim aracımıza uygun gibi e, sorular çok. Bu da hem bunlara bir cevap olmuş olsun. E, benim aracım öncelikle Peugeot iki yüz altı bir dört dizel. E, iki bin dört model. E, az önce de bahsettiğim gibi mineral yağ. Bu nedir? Arkadaşlar mineral yağ petrolün rafine edilmesiyle elde edilen katkısı az, en eski tip yağ. Daha çabuk bozulur ve yüksek ısılarda koruması zayıftır. Bunu e, öncelikle herkesin böyle bilmesini istiyorum. Mineral yağ dediğimizde e, en çabuk bozulabilen e, yağ tipidir. Yarı sentetik ve tam sentetiğe şimdi geliyoruz arkadaşlar. Burayı iyi dinlemenizi ve iyi anlamanızı istiyorum. E, Yarı sentetik yağ dediğimizde mineral yağ ile sentetik yağın karışımıdır. Hem fiyat olarak uygun hem de mineralden daha dayanıklıdır.
Bakın arkadaşlar, ilk anlatım yaptığım mineral yağdı. Yani en ucuz, en basit yağdı. Ee, yarı sentetik dediğimizde ne olmuş oldu? Mineral yağ ile sentetik yağın karışımı oluyor. Yani yarı sentetik yağ. E, bu yağ hem fiyat olarak uygun oluyor hem de mineralden daha dayanıklı oluyor. Genelde on kırk gibi viskozitelerde karşımıza çıkar. E, şimdi arkadaşlar tam sentetik yağa gelelim. Yani şu anda bizim kendi yağımız. Bakın burada e, görüleceği üzere de e, full sentetik diye belirtilmiştir arkadaşlar. Şöyle daha da yakına getireyim isterseniz. Bakın burada full sentetik yazıyor arkadaşlar. Şimdi peki tam sentetik yağ nedir? Bir de ona bakalım. E, laboratuvar ortamında özel olarak üretilen baz yağlardan yapılır. Isıya, oksidasyona ve sürtünmeye karşı en dayanıklı olanıdır arkadaşlar. Bunu böyle bilelim. Motoru en iyi koruyan yağdır. Genelde beş kırk, beş otuz gibi düşük viskoziteli yağlar bu gruba girer. Bunu e, böyle bilelim arkadaşlar. Kısaca e, tam sentetik yağ e, yağlar içerisinde, yani araç motor üreticilerinin araçlarımızın motorları için üretmiş olduğu bu yağlar içerisinde en kaliteli olan yağ budur arkadaşlar. Bu sadece buradaki yazıdan ibaret değildir. Aynı zamanda fiyat olarak da e, mineral yağ yarı sentetik yağdan da e, daha da pahalıdır. E, bunu da bilelim. Buradan da kalitesini zaten anlamış olabiliriz. E, şimdi gelelim e, bizim bu tam sentetik yağımızı neden tercih ettik bunu söyleyeyim. Sanayi ortamına gittiğinizde e, bizim araçlarımız yaşına göre eski olduğu için genelde hangi yedek parçacıya veya hangi yağ satan parçacıya giderseniz gidin size zaten direkt on kırk yağ kullanmanızı önereceklerdir. Şimdi videomun başında şundan bahsetmiştim. Ee, bir kafa karışıklığı var. Sürekli bakım zamanı gelen arkadaşlarımız şu soruyu soruyor. Kaç numara yağ almalıyım? Hangi yağı kullanmalıyım? Yani bu gibi sorularla aslında kendi kafalarını karıştırıyorlar. Parçacıya gittiklerinde de e, ben hangi yağı kullanmalıyım aracıma dediğinde parçacı ona aracının modelini, kilometresini sorduğunda direkt ona on kırk yağ kullanması gerektiğini e, söylüyor. O da ona istinaden alıp aracına o yağı kullanıyor. Şimdi arkadaşlar ben burada biraz bu konuyu açacağım. E, umarım herkese de faydası olur. Bakın arkadaşlar ben burada Peugeot iki yüz altının e, bakım karnesini de hatta sizlere göstermek istiyorum öncelikle. Burada arkadaşlar Peugeot araçlarımızda bir kere orijinal, yani önerdiği kendi yağı olan e, Peugeot'un Total markasını öneriyor arkadaşlar. Bunu herkes bilsin öncelikle. Yani bu yağı öneriyor. Bu yağda da hangisini öneriyor dersek arkadaşlar bakın. Dizel motorlar için Total e, Quartz dokuz bin demiş. beş kırk.
beş otuz, on kırk. Benzinli gruplar için de aynı şekilde beş otuz, beş kırk, on kırk diye gidiyor bakın. Yani dizel benzinler için de alt tarafta oluyor zaten. Şimdi bunu neden gösteriyorum arkadaşlar? Motor sağlıklıysa soruyorsunuz ya, on kırk mı, e, beş kırk mı, beş otuz mu, ne kullanacağım ben motorumu? Bu sorunun cevabı şu. Eğer motorunuz, e, fabrikadan çıktığı gibi herhangi bir yağ yakma problemi yoksa, e, pistonlarda, segmanlarda herhangi bir, e, hava kaçırma olayı yoksa, yani aracın kompresörü sağlamsa en uygun aracımıza bizim yağ beş kırktır. Zaten burada da belirtilmiştir. Sentetik yağ demiş. Bakın beş kırk. Okey, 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 okey diye gidiyor. Bu kitapçıkları okuyun arkadaşlar. Parçacılar peki neden on kırk direkt gider gitmez bize yağ öneriyorlar? Onun sebebi çok basit arkadaşlar. Çünkü araçlarımızın, e, model yılı eski olduğu için parçacılar da, e, bir takım, e, az önce bahsetmiş olduğum piston, segman, bu gibi parçaların motor içerisinde zamanla aşılmasından ötürü artık, e, yağ kaçakları oluşmaya başladığından dolayı hani yolda giderken görürsünüz böyle araç mavi duman atar. İşte bunun sebebi artık motor içerisindeki belli bir aşınmanın meydana gelmesinden kaynaklıdır. O yüzden araca bir tık kalın yağ önerirler ki yağ yakma olayı, e, daha az olsun diye. Fakat, e, siz kendi aracınızı biliyorsanız, aracın motoru sağlıklıysa, velev ki oldu ki sıfır motor yaptırdınız veya sandık motor aldınız, araca motor koydunuz. E, o zaman gene mi on kırk yağ kullanacağız? Yani hayır arkadaşlar, kesinlikle motor sağlıklıysa, motorunuzu az önce de bahsettiğim gibi herhangi bir şeyden ötürü, e, yeni yaptırmışsanız, e, bu yağ kullanacağız. beş kırk tam sentetik. Zaten bakın şuradan da, e, en basit şekilde, e, kendiniz şunu anlayabilirsiniz. En alt seviye yağ mineral yağ dedik. En ucuz, en basit. Bir üstü yarı sentetik. Sonra neydi? Full sentetik. Bu yağ yani. Bunun amacı neydi? Full sentetik neydi arkadaşlar? Bakın yanlış bir bilginin, e, çapraz karşılığını şimdi size söyleyeceğim. Yanlış bilinen bir bilginin. Burayı iyi anlayalım. Full sentetik ne işe yarıyor? Peki yani hem daha pahalı, bunu alan arkadaş enayi mi şimdi aracını? İşte onun cevabını şimdi söylüyorum. Bu yağ, full sentetik yağ, daha geniş sıcaklık aralığında aracı koruyor.
Yani bu ne demek arkadaşlar? Örnek veriyorum. Motoru o kadar zorladık, o kadar zorladık ki motor aşırı ısındığı halde bu yağ işte aracı tam performansını koruyor arkadaşlar. Hatta bu tam sentetik yağlar e, şu gün e, modifiyeli araçlarda, süreye koşan araçlarda, yarışan araçlarda, yarış arabalarında hep bu tercih edilir. Çünkü neden? Aşırı ısınmada koruma özelliği üst düzeydir. Buradan bir kere bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Soğukta da kolay akışkan olur. Hani kim arkadaşlarımız var ya, işte kışın özellikle bu konular daha çok konuşuluyor. Ee, benim motorum bir bakıma şıkırtılı çalışıyor ya da şöyle bir örnek vereyim. Kışın soğukta ilk marşta arkadaşlar sanki motorun çalışmasında ilk marşı yaparken motoru bir şey tutuyor gibi hissedersiniz. İşte bundan ötürüdür. Kalın yağ o anda bir bakıma bir tık motoru zorlar. Bu yağda ise arkadaşlar beş kırk yağ bir tık daha ince olduğu için soğukta daha kolay akışkan olur. Motoru ilk çalıştırmada da tam koruma sağlar. Sıcakta ise film tabakasını korur. Aracın motor içerisindeki piston, segment, tüm hareketli parçaları tam anlamıyla layıkıyla korur. E, motoru daha da temiz tutar arkadaşlar. Bir diğer önemli konu ise bu yağ tam sentetik yağ motoru daha temiz tutar. Katkı maddeleri sayesinde kurum tortu birikimini azaltır. Yani bu motor yağının içerisindeki katkı maddeleri sayesinde motor içerisinde kurum ve tortu gibi birikimler azalır. Uzun ömürlüdür arkadaşlar. Değişim periyodu mineral ve yarı sentetik yağa göre daha uzundur. Videonun başında bahsetmiş olduğum mineral yağ, en kötü yağ dediğimiz yağa göre ve yarı sentetik, hani on kırk yağlar genelde yarı sentetiktir. O yağlara göre değişim e, zamanı da daha uzundur. Koruma özelliği de daha iyidir bu tam sentetik yağların. Bakın, performans, yakıt ekonomisi motorun sürtünmesini azaltarak daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Şu anda e, bu gördüğünüz yağda e, istenilen her türlü özellik içerisinde barınıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bakın e, fabrika değerlerinin istediği bu A C E, A üç, B dört, E P I dediğimiz tüm bileşenleriyle birlikte karşılıyor fabrika değerlerini. Zaten fabrikanın arkadaşlar bizim araçlarımıza önerdiği motor yağıdır bu. Ve bakın P S A dediğimizde gene Peugeot'un kendi orijinalliğini olduğunu gösterir. Yani, e, bu yağ, bu yağın arkasında durduğunu gösteriyor. E, yalnız arkadaşlar, e, burada bu yağlarımızdan da bahsederken şunu da size söyleyeceğim. E, Motor yağlarının ortalama e, raf ömrünün e, üreticiler beş yıl olduğunu ortalama söylüyorlar. E, yani bu yağları alırken özellikle dikkat edelim. Ne kadar yeni tarihli alırsanız bu e, sizin açınızdan daha iyi olur. Ve aynı zamanda da aldığımız yağların bakın şurada göreceksiniz.
Kare kodu var.
E, buradan orijinalliğini kontrol edebilirsiniz. E, az önce de dediğim gibi e, tarih de çok önemli arkadaşlar. Bakın e, burada örnek veriyorum. Benim aldığım yağımda özellikle kontrol ederek aldım. Üretim tarihi on dokuz sıfır üç iki bin yirmi beş diye yazıyor. E, buna biraz da dikkat edelim. Bakın arkadaşlar, e, burada da zaten e, yazıyordu. Şöyle de göstermek istiyorum tekrar bulabilirsem hemen. E, dizel e, Quartus dokuz bin beş kırk yağımızı değerlerini karşılayan ne yazıyor arkadaşlar burada? A üç, B üç, B dört ve bütün değerlerin hepsini tuttuğunu burada göreceksiniz. Ee, bir kontrol etmemiz gereken noktalardan biri de bakın şudur. P, P S A yazar. Şurada o da bakın kapattım burayı, şöyle yaptım. B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan altı. Bunlar bu yağın orijinalliğini e, birebir Peugeot'un bize önerdiği yağ olduğunun da kanıtı arkadaşlar aynı zamanda. Evet. Motor yağı umarım burada e, tam anlamıyla anlaşılmıştır arkadaşlar. Siz de e, örnek veriyorum. E, son olarak burada bu olayı toparlayalım artık istiyorum. E, motor yağını tercih ederken bir bakıma e, oradaki e, karar size kalmış oluyor birazcık da. Şimdi şöyle, parçacı sizin aracınızın motor kondisyonunun ne olduğunu tam olarak bilemiyor. O yüzden direkt size on kırk e, almanızı E, tabii ki de on kırk yağ da e, kötü bir yağ değildir.
Söyleyebilir.
Araçlarımız bir miktar eski olduğu için her motorda e, ilk fabrika kondisyonunu korumuyor olabilir. E, bundan mütevellit de on kırk yağ kullanımı aslında beş kırka göre bizim araçlarımızda daha fazladır. Ben de buna katılıyorum. Ama siz motorunuzun sağlıklı çalıştığını, motorunuzun e, az önce de bahsettiğim gibi yeni belki yapıldı, belki komple sandık bir motor alarak motorunuzu yenilediniz. Bunları biliyorsanız hiç düşünmeden de beş kırk tam sentetik yağları tercih etmeniz daha iyi olacaktır sizin adınıza. Yağı umarım anlamışsınızdır. E, şimdi artık
Yağ filtresine geçiyorum.
arkadaşlar yağ filtresi de e, çok önemli bu noktada. Motor yağı içindeki pislikleri süzerek motorun daha temiz çalışmasını sağlıyor. Yani yağ ne kadar kaliteli olursa olsun filtresiz işe yaramaz. E, bunu bilelim. O yüzden e, ben e, yağ filtremi de orijinal olarak aldım. Orijinal almayı tercih ettim. Her zaman da e, videolarımın e, içeriğinde sürekli bahsederim. Araçlarımızda mutlaka orijinal parçalar kullanalım. E, Şöyle göstermek gerekirse açabilirim de arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. E, orijinalliğinde şuradan gene görebilirsiniz. Bakın P S A diye e, numaralar yazıyor. Şu şekilde arkadaşlar. E, şimdi bir bilgi daha bu noktaya gelmişken vermek istiyorum arkadaşlar. E, hava filtremizi de arkadaşlar bu şekilde bir adet tedarik ettim. E, hava filtremiz bu şekilde. E, hava filtremiz de arkadaşlar çok önemli. Neden dersek onu da kısaca bir bahsetmek istiyorum. E, hava filtresi de motorun daha temiz hava ile çalışmasını sağlar. Bu hem yakıt tüketimini düşürür hem de performansı arttırır. Bunu da bilelim. E, ben dediğim gibi arkadaşlar bu parçaları aldım. Genel bakım zamanım yaklaştı. Öncesinden ben bunları böyle alıyorum. Daha sonrası uygun bir zamanda da e, parçaları e, tek tek değiştiriyorum. Yağ bakımımı yapıyorum. Aracımı e, yani bu bakımlarını da aksatmamaya dikkat ediyorum. Hatta bir adet de son olarak şunu da göstereyim. E, kartel tapası aldım. Yağ boşalttığımızda e, çıkacak olan e, somuğu da tekrar yani kullanabilirim fakat çok büyük bir para olmadığı için bunu da yenilemek istiyorum. Bir tane böyle bu şekilde contalı olacak şekilde aldım. Yağ değişimi zamanında bunu da yenileyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, aldığım bu parçaları ve özellikle e, video içeriğimde de e, bu motor yağı kafa karışıklığı e, artık bir son bulsun istiyorum. on kırk beş kırk arasında e, çok afaki bir e, şey yok. Sadece e, yağın soğuktaki akışkanlığı ve sıcaktaki e, koruma e, üst seviyesini gösteriyor arkadaşlar bu oranlar. E, umarım herkes anlamıştır olayı diyelim. Yağ alırken de artık e, araçlarımıza eğer değer veriyorsak e, full sentetik yağları tercih edelim. En kötü yarı sentetik olsun ama sentetik yağları, sentetik bazlı yağları tercih edelim arkadaşlar. E, araçlarımız da tıpkı benim gözümde bizler gibi, insan gibi, ne kadar onlara değer verirsek, ne kadar iyi bakabilirsek onlar da bize e, geri dönüş yapıyorlar. Umarım videomuz herkese ulaşır. Herkes e, bu bilgilerden faydalanır. Herkese güvenli sürüşler diliyorum.
Evet arkadaşlar, izlediniz. E, araçlarımızda bu bakımların ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu umarım herkes anladı. Ee, arkadaşlar, bakımların zamanında yapılması motor ömrü için çok önemli. Ben de bu parçaları alarak e, kendi bakımımı kendim yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videoda belki bu parçaların değişimini de gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.